Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Siz basın grubu, Alanya'mızın sesi, Alanya'mızın temsilcileri, bugün sizi ağırlamaktan Yeniden Refah Partisi Alanya İlçe Başkanı olarak gurur ve mutluluk duyuyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum. Bugün burada olmamızın nedeni medya grubuyla, basın grubuyla tanışamadığımız bazı arkadaşlarımızın olduğunu fark ettik. Tek tek hepsini ziyaret edemediğimiz için bugün hepinizle tanışıp görüşmek istedik. Bugün burada toplanmamızın asıl temel sebebi budur ve Alanya'mızın eksiklerini dile getirmekti. Bizi yalnız bırakmadığınız için tekrardan sizlere şükranlarımı sunuyorum. Düşündüm. Evet. Evet. Öncelikle 6 Şubat depreminden dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrardan Allah'tan rahmet, kalanlara sabırlar diliyoruz. Allah bir daha böyle acılar yaşamayı nasip etmesin inşallah ülkemize, vatandaşlarımıza. Bir ikinci husus, Alanya basınımızın kesinlikle belediyeden bir hizmet alması gerektiğini düşünüyorum. Şahsen biz Yeniden Refah Partisi olarak belediye seçimlerinde geldiğimiz zaman kesinlikle ve kesinlikle bütün basınımızın özellikle özellikle kiralarına destek olmak istiyoruz. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla her şeyi basından bekliyoruz fakat basına bir şey veremiyoruz. Sadece eksiklerimizi söylüyoruz. Başımız sıkıştığında basını çağırıyoruz. Fakat burada basına verilen bir hiç hizmet göremiyorum. Ne belediye tarafından ne başka bir taraftan. Yeniden Refah Partisi olarak tekrar söylüyorum, bunu uzun çizerek söylüyorum. Hükümet olduğumuz an ya da belediye olduğumuz anda kesinlikle ve kesinlikle Alanya'mızda bir tane bina ya da mevcut bütün kayıtlı gazeteci arkadaşların, basın grubunun özellikle ve özellikle kiralarını biz karşılamayı düşünüyoruz. Alanya Belediye'mizde de böyle bir çalışma yapmasını kesinlikle talep ediyoruz. Bununla ilgili bizim bu tür çalışmalarımız mevcut. İnşallah Belediye Başkanımız Osman Tarık Özçelik Bey de bu konuya bir riayet gösterir. Basın grubumuzu yalnız bırakmaz, desteklerini verir inşallah. Barış süreciyle ilgili de mevcut hükümetin yürütmüş olduğunu çalışmaları, programı biz doğru bulmuyoruz. Neden doğru bulmuyoruz? Özellikle bugün ülkemizde 40 bin şehidimiz varken, binlerce gazimiz varken, iki gözünü birden kaybetmiş, iki bacağını birden kaybetmiş şehitlerimiz ve gazilerimiz varken bugün tutup PKK elebaşıyla böyle bir masaya oturmaları kesinlikle biz doğru bulmuyoruz. Madem böyle bir şey var, şehit ailelerine neden sorulmadı ya da gazi ailelerine neden sorulmadı? Gazilerimiz iki ayağını kaybeden var, iki gözünü birden kaybeden var. Çocuklarını göremeyen gazilerimiz var. Babalarını hiç görmeyen çocuklarımız var. Kesinlikle bununla ilgili bu programın yanlış olduğunu, bu konunun referanduma gitmesini talep ediyoruz.